Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu fiyatı Ay'a mı gidiyor? Zincir üstü analitik, ShibaSwap için güçlü momentum büyümesini belirtiyor. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelen Shiba haberlerini, yorum ve analizleri kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. SHIB, LEASH ve BONE'dan oluşan ShibaSwap ekosistemi, dünya çapında önemli kripto para tüccarlarının dikkatini çekti. Ayrıca Shibarium Katman 2 genel beta sürümünün lansmanı, zincir içi verilere göre 1,3 milyondan fazla sahibinden oluşan Shibarmy'yi harekete geçirdi. Özellikle ShibaSwap ekosistemi, kullanıcıların sorunsuz bir şekilde belirteçleri stake etmesine, likidite sağlamasına ve belirteçleri takas etmesine olanak tanır. Shibarium Katman 2 genel beta sürümünün piyasaya sürülmesiyle Shibarmy, perde arkasında karlı bir şeyler pişirildiğini biliyor. Ayrıca Shiba Inu, SHIB, son büyük kripto para birimi boğa piyasasında birçok dolar milyoneri kazandı. Baş geliştirici Shytoshi Kusama ve vaftiz babası Ethereum kurucu ortağı Vitalik Buterin tarafından desteklenen Shiba Inu, uzun süreli ayı piyasasının etkilerine rağmen daha fazla küresel popülerlik kazanmaya hazırlanıyor. ShibaSwap On-Chain analizi. DefiLlama'dan alınan toplu verilere göre, ShibaSwap'in ücretler, gelir ve hacim dahil olmak üzere zincir üstü verileri, takvimin Ocak ayında tersine dönmesinden bu yana katlanarak artıyor. İlginç bir şekilde, ücretler ve gelir Aralık ayında günlük 50 bin doların altındayken geçen hafta günde yaklaşık 250 bin dolara yükseldi. Merkezi olmayan bir finansal ekosistemlerin, DeFi, bakış açısından, gelir artışı, genel ekosistemin büyümesi için önemli bir faktördür. Öncelikle ShibaSwap, Uniswap, SushiSwap ve PancakeSwap gibi merkezi olmayan borsalardan, DEX'ler, elde edilen gelirin likidite sağlayıcıları, LP'ler, arasında dağıtılması nedeniyle. Sonuç olarak, çoğu token sahibi likidite sağlamaya devam etmeye teşvik edilir. Bu da platformun likiditesini artırmaya yardımcı olur ve sonuçta DeFi ekosisteminin genel büyümesine katkıda bulunur. ShibaSwap'te günlük işlem hacmi de son 3 ayda arttı. Sonuç olarak, piyasa analistleri, ShibaSwap belirteçlerine yönelik artan talebin önümüzdeki aylarda yenilenen bir ralliyi ateşleyebileceğine inanıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.